Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün din, kültür ve ahlak bilgisi sekizinci sınıf üçüncü üniteyi tekrara devam ediyoruz. Zarurat-ı hamse dediğimiz beş zorunluluk. Neydi bunlar? Canı korumak, malı korumak, nesli korumak, aklı korumak ve dini korumak. Canın korunması, canın korunması İslam dinine göre en temel haktır. Çünkü bireyin varlığını sürdürebilmesi, iş ve yaşam faaliyetlerini devam ettirebilmesi buna bağlıdır. Yaşam hakkı insanın anne karnına düşmesinden itibaren başlar. Veda hutbesinde sevgili Peygamberimiz, ey insanlar! Kanlarınız, canlarınız, yaşama hakkınız, mallarınız, namuslarınız, haysiyet ve şerefleriniz, vücut bütünlüğünüz korumaya alınmıştır, dokunulmazdır buyurarak aslında bize bin dört yüz elli yıl önceden bu hakkımızı ne yapmaktadır? Beyan etmekte, haykırmaktadır. Bir cana kıymak bütün insanlığı öldürmek gibidir bizim dinimizde. Yine Maide suresi otuz ikinci ayette kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse o bütün insanları öldürmüştür. Kim de bir insanı can verirse, hayatını kurtarırsa o da bütün insanlığı diriltmiş gibi olur diyerek insan hayatının önemine ne yapmıştır? Çok önemli bir vurgu yapmıştır. Yani bir insan bir kişiyi haksız yere öldürürse sekiz milyar insanı öldürmüş gibi olur. Bir insan bir ay kişinin hayatını kurtarırsa, mesela <clears throat> organ bağışlayarak hayatını kurtarırsa o kadar dünyadaki insan sayısı kadar sevap kazanır, o kadar insanı kurtarmış gibi sevabı nail olur. Bizim dinimizde intihar etmek büyük günahtır biliyorsunuz. İntihar ne demek? İntihar kendi canına, kendi hayatına son vermek demektir ve dinimizde yasaklanmıştır. Dinimizde aynı zamanda kan davaları da yasaklanmıştır. Bizim dinimizde normal şartlarda haram olan bazı, bazı yiyecekler bazı zorunlu durumlarda ne olmuştur? Ee, serbest bırakılmıştır. Onlara ruhsat verilmiştir. Mesela domuz eti, eğer açlıktan ölecek haldeysek, yiyecek bir şey bulamıyorsak bu işi ne yapmak gerekir? İstismar etmeksizin açlıktan ölmeyecek kadar yemeğe bizim dinimiz ne yapmıştır? Sıcak bakmıştır veya ruhsat vermiştir. İkinci konumuz malın korunması. Zarurat hamseden ikincisi malın korunması. Çalışmak, alın teri ve helal kazanç bizim dinimize teşvik edilmiştir. Peygamberimiz sizden herhangi birinizin sırtında bir bağ odun yüklenip satması dilenmesinden faydalıdır, yararlıdır, hayırlıdır demiştir. Peygamberimiz ne yapıyor burada? Çalışmaya teşvik ediyor.
Haksız kazanç, kumar, hırsızlık, rüşvet ve faiz de bizim dinimizde yasaklanmıştır. Hatta hadiste Peygamberimiz ne diyor? Rüşvet alanın üzerine Allah'ın laneti olsun, verenin de üzerine Allah'ın laneti olsun buyuruyor. Malın korunmasındaki üçüncü husus da israftır. Evet, mal bizim, biz kazandık ama bunu har vurup harman savuramayız, fazla israf edemeyiz. Malın korunması demek mülkiyet hakkıdır. Hakkı demektir. Dinimiz insanların mülkiyet hakkına, para kazanmasına, biriktirmesine, mal edinmesine ne yapar? Sahip çıkar, onları teşvik eder. Ama bir tane şey var, kural var burada, nedir? O da haram ve gayri meşru yollardan olmamak kaydıyla. Malın korunmasında hususunda dinimizin yaklaşımları e, kazancımız helal olmalıdır. Emeğinin karşılığı insanların emeğinin karşılığı verilmelidir. Rüşvet vermek ve almak yasaklanmıştır. Faiz yasaklanmıştır. Malı korunmak için israftan uzak durulmalıdır. Canın korunmasında bir şeyi unuttum, atladım. Onu da antiparantez söyleyeyim. İş güvenliği konusunda da ne yapmak gerekli tedbirleri almakla canın korunmasına girer. Yani çalıştığımız yerde iş güvenliğine dikkat edeceğiz. Çalıştıran insanlar, patronlar da işçilerin iş güvenliği ile ilgili e, sorumluluklarını yerine getirmek zorundadır. Aklın korunması, Allah Celle Celaluhu'nun insana verdiği en önemli nimetlerden biri de akıldır. Akıl olmazsa bizim hiçbir şeyde sorumluluğumuz olmaz. Yani mükellefiyetin, sorumluluğun en önemli e, önde öncülü nedir? Akıldır. Onun için aklımız, akıl sağlığımız, aklımızı ne yapmak zorundayız? Korumak zorundayız. Aklın korunması, İslam dini insanın aklın korunmasına, akıl sağlığına zarar verici şeyler ne yapmıştır? Yasaklamıştır. İşte bunlar içki, kumar, fal gibi şeyler insanın akıl sağlığına zarar veren davranışlardır. Diğeri neslin korunması, zararatu hamseden neslin korunması. Neslin korunması da toplumun devamı için bir zorunluluktur. Bunun için evlilik teşvik edilmiştir. Evlenen insanların sorumluluklarını yerine getirerek evliliklerini devam ettirmesi ne yapmaktır? Bizim dinimize esastır. Geçerli bir neden, geçerli bir sebep, çok büyük bir problem yoksa ne yapılmamalıdır? Boşanma yoluna gidilmemelidir. Aile kurumunun devamı, yani evlendikten sonra kurulan aile kurumunun devamı için eşlerin birbirlerine yardımcı olmaları, birbirlerine karşı sorumluluklarını yerine getirmeleri önemlidir. Bu konuda en önemli örnek de Hazreti Muhammed Aleyhisselam, yani Peygamberimizdir. Neslin korunması hususunda dinimiz evlilik dışı ilişkileri kesinlikle yasaklamıştır. Evlilik dışı ilişki dediğimiz zina olarak niteliyoruz. Yani nikahsız beraberlikler yasaklanmıştır.
Genç nesillere ahlak eğitimi verilmelidir. E, ahlak eğitimini verecek kimdir elbette ki? Ve ilk başta anne baba ve ailedir. Dinimizde İslam dini evli e, aileye verdiği önemi e, şu şekilde sıralayabiliriz. Kişinin ilk eğitimi aldığı sosyal kurum olmasından dolayı önemlidir. Birey ailede iyi ve doğruyu öğrenir, hayata hazırlanır, toplum içinde nasıl davranılması gerektiğini öğrenir. Bazı milli ve manevi değerlerimizi, kavramlarımızı ne yapar? Annede ben anneden babadan öğrenir. Din, dinin korunması, din insanın Allah Celle Celaluhu ve diğer varlıklarla olan ilişkilerini düzenleyen ve hayatına yön veren, onlarla ilgili davranışlarına esas olan, olacak olan kurallar bütünüdür. Yani din bizim bütün varlıklarla, diğer canlılarla, evrenle olan ilişkilerimizi düzenleyen kurallar bütünüdür. Eğer biz bu kuralların bozulmasına neden olursak o zaman bu ilişkilerde ne olur? Elbette ki bozulur. Dinde zorlama yoktur. Yani dine, dini kabul etmekte zorlama yoktur. La ikraha fid din diyor Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de. Bir kişinin dine inanıp inanmaması tamamen kendi tercihine aittir. Anayasamızın yirmi dördüncü maddesinde din ve inanç özgürlüğü kişiye hak olarak ne yapmıştır? Tanınmıştır sevgili öğrenciler. Her insan inanma ve inandığı gibi yaşama hakkına sahiptir. İslam dininin temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetidir. Bunlara dayanmayan din anlayışları kabul edilemez. Onun için dinin korunması demek İslam'ın iki temel kaynağına uyulması demektir. Biz dini ne yapacağız? Bu temel kaynaklardan öğreneceğiz. Bid'at ve hurafe, yani dinimizde bozulmayı tarif etmeyi, dinlerde tarifi, tarife net olan iki tane kavram var burada. Bid'at ne demek? Dinde dayanağı olmayan ve sonradan ortaya çıkan yaklaşımlara bid'at diyoruz. Dinin korunmasında gözetilmesi gereken en önemli, en önemli husus sağlam ve doğru bilgi kaynaklarıyla dinin anlaşılmasıdır. Eğer biz sağlam ve dini, sağlam dini kaynaklardan dini öğrenmezsek ne yaparız? Bid'atları da din olarak kabul edebiliriz. Hurafe ise İslam'ın aslında olmayan, dine sonradan giren, sonradan sokulan ve din gibi algılanan hususlara ne denir? Hurafe denir. Hurafe ne demek zaten? Masal, efsane gibi rivayetlere dayanır.
Genellikle sihir, büyü, ruh çağırma gibi batıl inanışlarla karşımıza çıkar. Bunda dinimizle, bunların dinimizle en ufak bir alakası yoktur. Tahrif, saptırma, çarpıtma, değiştirme, bozma anlamına gelir. Kavramımızın bir tanesi de. Hani biz ne diyoruz? İncil, Hristiyanlık tahrif edildi, Yahudilik tahrif edildi. Yani bozuldu. Tahrif ne demek? Bir şeyin aslının bozulması demek. Aslından saptırılması demek. Tahriple tahrifi karıştırmayalım. Tahrif ise tamamen yok edilmesi demektir. Dinin korunması Allah'ın çizdiği sınırlar içerisinde kalınarak, Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayarak ne yapar? Korunabilir. O halde biz Allah'ın emirlerini ne yapacağız? Peygamberimizin sünnetinden ve Kur'an-ı Kerim'den öğreneceğiz. Dinin korunması bireysel bir sorumluluk olduğu kadar toplumsal bir husustur. Yani toplumun da görevi vardır. Çünkü toplumun kurtuluşu, huzuru Allah'ın sınırlarının yani dinin korunmasıyla nedir? Mümkündür. Hazreti Yusuf Aleyhisselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a da kısaca değinelim sevgili gençler. Kıssa, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a biz ne diyoruz? Kıssaların en güzeli diyoruz. Hazreti Yusuf kıssasına. Kıssa ne demek? Hikaye, hikaye etme, anlatma, haber verme gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberler, milletler ve Müslüman şey, peygamber olmayan kişilerle ilgili ibretli ve tarihi olaylara kıssa diyoruz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kıssası da Kur'an-ı Kerim'de geçen önemli kıssalardan bir tanesidir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın on iki oğlundan biridir. Hazreti Yakup Aleyhisselam Hazreti İshak'ın, Hazreti İshak da Hazreti İbrahim'in oğludur. Demek ki Hazreti Yusuf Hazreti İbrahim'in torunu oluyor. Hazreti Yusuf güzel ahlakı, sevecenliği, iffeti ve merhametiyle herkesin ilgisini çekmiştir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam e, Aleyhisselam'ı anlatırken biz Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın annesi yoktu. Onun için e, sıkıntılı durumlar yaşadı. Küçükken annesi öldü. E, onun için de babası Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'a fazla ilgi gösterdi. Bu nedenle de kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'ı kıskandılar. İşte kuyuya attılar. Bu olayı biliyoruz zaten. Ondan sonra köle olarak kuyudan çıkartıldı, satıldı. Mısır Aziz'ine köle olarak satıldı. İşte Mısır Aziz'inin hanımının iftirasına uğradı. Ondan sonra zindana düştü. Zindanda on sene kaldı. Ondan sonra rüya yorumlarını Allah-u Teala tarafından kendisine öğretildiği için zindandan çıktı ve Mısır Azizi oldu. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın serancamı böyle. Yani önemli bir kıssa. Bu önemli kıssada kıssa bizim bize de birçok mesaj, birçok ne yapıyor? Hisse veriyor. Önemli olan kıssadan hisse alabilmektir. <clears throat> Yusuf suresi yüz on bir ayettir ve Mekke'de inmiştir. Yusuf Aleyhisselam'da üç tane gömlek var. Bu, bu Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını anlatan bir kanlı gömlek. Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşleri ne yaptılar? Gömleğini kana bulaştırarak babasına getirdiler. İşte kardeşimizi kurt kaptı, kurt parçaladı dediler. Biz buna ne diyoruz? Kanlı gömlek diyoruz. İffet gömleği ise Hazreti Yusuf Aleyhisselam Züleyha Hazreti Yusuf'tan istediğini alamayınca Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın üzerine saldırdı. Yusuf Aleyhisselam da kaçarken Züleyha gömleğini arkasından tuttu ve gömleği yırtıldı. Bu gömleğe ne diyoruz? İffet gömleği diyoruz. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın gömleğinin arkadan yırtılması oradaki arif kişilerce suçun Züleyha'da olduğu ifade edildi. Üçüncüsü de hasret gömleği. Yusuf Aleyhisselam kendi hasretinden ağlamasından dolayı gözleri görmeyen, gözleri kör olan babasına kendi gömleğini gönderdi. Bu gömleği alan, bu gömleği koklayan babasının gözleri açıldı. Bu gömleğe de hasreti sona erdirdiği için ne gömleği diyoruz? Hasret gömleği diyoruz. Sevgi ve merhamet örneği Hazreti Yusuf merhametli, sevgi dolu, güzel ahlaklı, iffetli, adaletli ve affedici bir peygamberdi. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasından çıkartacağımız mesajlar sevgili gençler. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasından çıkartacağımız en önemli mesaj iffettir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kendisine teklif edilen kötü davranış kabul etmeyerek iffetini korumuştur. Güçlü, zengin ve çok güzel bir kadının ahlaki, gayri ahlaki teklifini kabul etmemiş ve bunun neticesinde eziyet çekmeye razı olmuş. Hatta zindanda on senesi heba olmuştur. Yani zindanda on seneyi geçirmiştir. Sabır ve tevekkül. Hazreti Yusuf Aleyhisselam hem Hazreti Yakup ve Aleyhisselam'la birlikte karşılaştıkları tüm zorlukları sabır ve Allah'a güvenleriyle aşmışlardır. Yani hem, hem Hazreti Yusuf o kadar sıkıntı çekmiş, sabretmiş, Allah'a güvenmiş, tefekkür et, tevekkül etmiş. Hem de, hem de Hazreti Yakup oğlunun kaybolması ve çocuklarının kendisine yalan söylemesini bildiği halde ne yapmıştır? Sabretmiş ve Allah'a tevekkül etmiştir. İkinci çıkartacağımız önemli mesaj da sabır ve tevekküldür sevgili gençler. Vefa ve sadakat. Hazreti Yusuf Aleyhisselam vezirin veyahut da Aziz'in hanımının kötü teklifleri karşısında ekmeğini yediği, iyiliğini gördüğü Mısır Aziz'ine karşı asla ihanet etmemiş.
Asla hiyaneti aklından bile geçirmemiş, vefalı ve sadık olmuştur. Yani ona sadakatini ve vefasını göstermiştir. Affedici olması, Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşlerinin yaptıklarını affederek aslında affetmenin nasıl bir erdem olduğunu ne yapmıştır? Bizlere göstermiştir. Ayrıca Yusuf Aleyhisselam'ın mücadelesinden biz ne anlamamız gerekiyor? Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın mücadelesinden biz mücadeleyi doğru bildiğimiz yoldan ayrılmamamız, doğru bildiğimiz yolda git yürümek için önümüze çıkan engelleri aşmamız, onun için mücadele etmemiz gerektiğinde ne yapıyoruz? Anlıyoruz sevgili öğrenciler. Asr suresine geldik. Asr suresi vel asri vel asri estaizu billah innel insane lefî husr. Andolsun ki zamana, asra yemin olsun ki insanlar zarardadır, ziyan içindedir, hüsrandadır. İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabri. Ancak iman eden, iman edip salih amel işleyenler, birbirine hakkı tavsiye edenler, birbirine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar hüsranda, ziyanda, zararda değildir diyor Allah-u Teala. Asr suresi önemli mesajlar içeriyor, önemli mesajlar veriyor bize sevgili gençler. Asr suresinde dini sorumlulukların temelini oluşturan ilkelerden bahsedilmektedir. Bu kıssada, kısa surede iman, salih amel ilişkisi, hak ve sabır tavsiye edilerek bunların önemi vurgulanmaktadır. Asr suresinde bir Müslümanın sahip olması gereken temel özelliklere ne yapılmıştır? Vurgu yapılmıştır. Bunlar da şunlar. Samimi bir şekilde iman etmek. Yani imanımızın ihlaslı olması, samimi olması. Biz hani e, ikinci ünitede Maun suresinde ibadetlerimizin nasıl olmasını vurguluyordu Maun suresinde Allah-u Teala. İhlaslı olmasını. Burada da imanımızın samimi olmasını, salih amel işlememiz gerektiğini, yani güzel davranışlar sergilememiz gerektiğini ne yapıyor? Allah-u Teala bize vurguluyor, bize söylüyor. Diğer bir husus, hakkı, doğru olanı tavsiye ediyor. Hakkın yanında, haklının yanında durmak, zalimin karşısında olmayı bize Allah-u Teala tavsiye ediyor. Her zaman haklı olanlarla birlikte olmamızı, hakkı savunmamızı ne yapıyor? Tavsiye ediyor. En sonunda da sabretmeyi. Hani Yusuf Aleyhisselam nasıl sabretti?
Hazreti Yakup Aleyhisselam nasıl sabrettiyse biz de başımıza gelen felaketlere sabretmeliyiz. Mesela şimdi bir, bir felaketle karşı karşıya insanlık, bütün dünya. Neydi bu? Koronavirüs. Koronavirüs aslında bir felakettir hakikaten. İşte bizi iki buçuk aydan beri eve hapsetti. Ne yapacağız? Sabredeceğiz. Allah'a tevekkül edeceğiz. Sabrederken de böyle tamam ben sabrediyorum, evdeyim ama hiçbir başka bir şeye dikkat etmeyeceğim diyemeyiz. Ne yapacağız? Kişisel sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Hijyene dikkat edeceğiz. Temizliğe dikkat edeceğiz. Ondan sonra da Allah'a tevekkül edeceğiz. İşte sabır böyledir. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sabrı gibi, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın sabrı gibi sabredebilmek önemlidir sevgili gençler. Bugün üçüncü ünitemizi tekrarını tamamladık. İnşallah yararlı olmuştur. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun.